Çamaşır yıkamayı ve makinelerden hoşlanan benim güzel izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Benim tek taş pırlanta mahiyetindeki aziz izleyicilerim. Bu yıkamamda öyle bir yıkama yapıyorum ki bakın şu ürünlerin şöyle bir güzelliğine, şu güzelliğine bir bakın. Tam bir yaz yıkaması yapıyorum. Açık renkli yıkaması ve yaza yakışır bir yıkama olması adına böyle bu ürünleri yan yana getirdim. Sizlere harika bir kombin hazırladım. Evet, şimdi burada önceden Tursil Leylak Bahçesi sıvı deterjanı ölçü kabıma koydum. Burada hazır olarak bekliyor kendisi. Tursil'in kapağını kapatıyorum. Çünkü Tursil'le işim bitti. Yıkama parfümümüz ile başlayalım. Yıkama parfümümüzde 3 adet yumuşatıcı olacak. Bunlardan bir tanesi yazın sıcaklığını temsil etmesi için, güneşi temsil etmesi için sarı bir yumuşatıcı seçmek istedim. Yumoş Extra Hanımeli, Yumoş Extra Honeysuckle. Misler gibi ağır mı ağır bir kokusu var bunun. Very strong and flowery. Ve bunun kokusu da çok ağır, güçlü bir çiçek kokusu. Makinenin yumuşatıcı haznesinde kullanacağım yumuşatıcıların altından bu yıkama parfümünün kokusu da elbette gelecek. Ve taze yasemin. Yaseminsiz bir yaz ayı düşünemiyorum. Evet. Bunu biraz sonra çalkalarız. Şimdi bunun kapağını ben ölçü olarak da çünkü kullanacağım. Burada Omo Lavanda toz deterjanım var. Omo Lavanda. Şöyle incilerine bir bakın. Çok şirin. Ve bu sefer 2 adet kireç önleyici kullanmak istiyorum. Bir değişiklik olsun. Mintax Anti-Calc Powder and ABC Anti-Calc Powder. Bunu da yeni aldım. Bu sefer Mintax bitmeden yeni bir kireç önleyici daha aldım. Çünkü çok çabuk bitiyorlar. Bana kireç önleyici dayanmıyor. Sonra markete gidip almaya üşeniyorum. Markete gidilecek günü bekliyorum. Arada böyle hiç kireç önleyici kullanmadan da yıkamalar yapabiliyorum.
Bir iki yıkamadan da bir şey olmaz zaten, ben hep söylüyorum size. Şimdi şunu da şöyle buraya koyalım. Makinenin içerisinde yeni alınmış giysiler ve evin içerisinde az kullanılmış, yani bir gün kullanılmış hafif terli, hemen çıkarılmış çamaşırlar var. Yeni alınmış giysilerle bunları beraber atıyorum çünkü iki sefer makineyi çalıştırarak elektrik ve sudan tasarruf yapmak istiyorum. Yani ziyan etmek istemiyorum elektriğimi, suyumu. Yani 15 dakikada da tabii yıkamak isteyen yıkayabilir ama ben 15 dakikada yıkamak istemiyorum. Yıkanacak çamaşırlarım çünkü az ve yeni aldığım kıyafetler de olunca onları birleştirerek bir makine haline getirdim. Yani yarım tambur, içerisinde açık renkli var. Hemen bir durulamadan su aldıralım. Evet, bakın şimdi Mintax'ın kireç önleyicisi ve ABC'nin kireç önleyicisi aşağıya şelaleden iniyor. Şimdi suyla bunları ittirelim. Diğer toz deterjanı ve şu kireç önleyicileri. Bu yıkamada değişiklik olsun. İki tane kireç önleyici kullanalım. Kireç önleyicileri de karıştıralım. Şimdi diyeceksiniz ki deterjanları karıştırması bitti. Şimdi kireç önleyici tozları da birbirine karıştırmaya başladı diyenler olabilir. Evet, içerisi cıvıl cıvıl. Yaz aylarında zaten açık renkli şeyler çok giyiyoruz. Hepimiz öyle. Türkiye olarak, dünya olarak sıcak olan yerlerde açık renkli şeyler daha çok giyiliyor yaz aylarında. Çünkü siyah giyince daha çok ısıyı, güneş ışınlarını çekiyor. Ayrıca hemen terlediğinde insanın tuzu da hemen, terinin tuzu hemen siyah tişörte çıkıveriyor. Sıcak havalarda siyah tişört kullanmak biraz riskli. Önemli bir yere gidilse bile riskli oluyor. Özellikle siyah giyinmeyi sevenler için. İçerisine yeni alınmış 2 adet tişört var. Yeni alınmış açık renkli ten rengi bir adet fanila var. Yeni alınmış erkek boxer'ı var. Yeni alınmış bir tane külot var. Yeni alınmış sütyen var. Hepsi az kirli çamaşırlarla birlikte yıkanacaklar. Bir tozu kirleri gitsin.
Çamaşırların hepsini önceden tersine çevirdim. Hatta geceden içerisine koydum bazılarını. Hazır olması için. Bazen ben geceden içerisine tersine çevirip makine içerisine atıyorum. Daha sonradan makinenin kapağını kapatıyorum. Sabah ya da öğlen saatlerine çalıştırabiliyorum. Evet, şimdi bunları nerede yıkayalım? Mix'te mi yıkayalım yoksa koyu renkler kod programında 30 ya da 40'ta mı yıkayalım? Şimdi diyecekler ki Mix'te yıka. Mix, mix, mix. Tamam, sizi mi kıralım? Mix'te yıkayalım. Mix programı. Tabii Mix 40'ta yıkayalım. Artı bir ilave durulama. Okey. Schnell Mix 40 Grad mit Spülen Plus. Çarşaf, renkli çarşafların sonuçları mükemmel bir şekilde çıktı. Mutlaka deneyin. Tavsiye ederim. Afrodit yumuşatıcı karışımı efsane. Geçen yazı inanın ki bana geçen yazı hatırlattı. O kadar çok kullandım ki geçen yaz. Önceki videoda da sizlere ben söyledim. Muhteşem bir şekilde Afrodit'in kokusunu özlemişim. İlerleyen zamanlarda Afrodit'i tekrardan hazırlamalıyım. Muhteşemdi. Wunderschön. Afrodit Softener Mix. Wunderschön. Güzel fikri için Ferika'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Thank you so much Ferika. Very good softener mix. Afrodit. Güzelce köpürdü, içerisine su eklememe gerek yok. Toz deterjan eklememe bir gerek yok. Sıvı deterjan eklememe bir gerek yok. Hem zamandan hem sudan hem elektrikten tasarruf ediyorum.
Yeni alınmış giysiler ile, şimdi beni belki eleştirenler olabilir. Lütfen eleştirmeyin. Yani iki parça şey için, yani az önce saydım sizlere neler yeni alındığını. İki parça şey için yani 15 dakikada olsa ya da 30 dakikada olsa makineyi çalıştırmak istemiyorum. Ayrıca sürekli makine onları sıkmaya çalışıyor. Bazen sıkmadan da bırakabilir. Çünkü yani ben duyuyorum bazı insanlar mesela içerisine atıyorlar. Aa, makine sıkmadan bitirdi. Tabii sıkmaz. İki parça şey atıyorsun. Makinenin tamburu kocaman. Yani onları sürekli dengelemek için uğraşıyor. 30 dakikalık program 40 dakikaya çıkıyor, 50 dakikaya çıkıyor. Elektrik harcanıyor. Yani bu şekilde atmak bence daha mantıklı. Bekleyin, az kirli olan açık renklilerinizi de atarsınız. Eğer açık renkli yeni bir şey aldıysanız, yeni bir tişört aldıysanız ya da koyu renkli bir şey aldıysanız koyu renklilerle atarsınız az kirli. Ya da siyah bir şey aldıysanız siyahlarınızla beraber atabilirsiniz. Neden olmasın yani. Evet, kısa bir ara verdim çünkü pencereler açık olduğu için sokaktan sesler duyuldu. Yoldan geçen insanların konuşmaları. Videoda seslerin çıkmasını istemedim. Yine çıkmış olabilir ama onları kesmek istemiyorum. Kalabilir videoda. Editlemeye gerek yok. İçerisinde başka gecelikler de var. Az kirli gecelikler. Güzel bir tam yazlık bir açık renkli çamaşır yıkaması. İçerisinde parlak renkler de var, görüyorsunuz zaten. Açıklar, parlaklar. Şimdi artık yumuşatıcılarını ekleyelim. Ve daha sonra şu yıkama parfümünü bir koklayalım. Bu yazın trendleri, bunu ayrı olarak kullanabilirsiniz. Bunu ayrı olarak kullanabilirsiniz. Ama bu sefer ben istiyorum ki bunların ikisini yan yana getireyim. Daha önceki videolarımda yan yana getirdim mi getirmedim mi bilemiyorum. Eğer getirdiysem de hiç sorun yok. Olabilir, getirmiş olabilirim ya da hiç getirmemiş olabilirim. Videolarımı baştan sona kadar izleyen dikkatli izleyiciler yorumlarda yazabilirler. Getirdim ya da getirmedim. Amber ve Vernel Supreme Glamour'un kokusunu bu çamaşırlarda almak istiyorum.
Ve hatırlayın, Yumoş Ekstra Amber ile Bingo Festival toz deterjanını bir yıkamamda kombinlemiştim. O yıkama öyle güzel koktu ki. Dehşet dehşet güzel koktu. Hatta şöyle tamamlayabilirim. O yıkamanın benzerini lütfen yapın. Evinizde Bingo Festival toz deterjan varsa ve Yumoş Amber yumuşatıcı varsa lütfen ikisini kombinleyerek bir yıkama yapın. Çamaşırlarınız parfüm sıkmış gibi olacak. Geçenlerde babam üzerine bir tişört giydi ve o yıkamadan gelen o kokuyu ben anladım zaten. Babamın üstünden gelen o tişörtünün kokusu <laughs> mis gibi kokuyordu. Mis mis mis. Etrafta böyle bir parfüm sıkmış gibi böyle bir kokusu yayıldı. Tavsiye ederim. Evet, yıkama parfümümüz de bol bol çiçekli bir koku. Leylak kokusu, hanımeli kokusu, yasemin kokusu, Actisoft'un içerisindeki pembe çiçek kokusu, Omo lavandanın kokusu, Yumoş Ekstra Amber ve Vernel Supreme Glamour yumuşatıcının o odunsu sarışın notaları. Mis gibi, daha ne söyleyebilirim ki sizlere? Muhteşem. Evet sevgili arkadaşlar, bu güzel sohbetli videoyu izlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda elbette tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Lütfen takipte kalın. Böyle güzel videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini lütfen açın. Bildirim zilini açtığınızda ben ne video yüklersem yükleyeyim, short video yüklesem bile hemen size bildirimi gelecektir. Evet, Allah'a ısmarladık. Bugünlük benden bu kadar. Ciao.